Günaydın.
Günaydın.
Işığı yanıyor görünce bir uğrayayım dedim.
Gündüz vakti. Işık.
Yani işte lafın gelişi vardır ya öyle. Düşünmeyi bırakınca laflar kendiliğinden akıverir o hesap. Gerçi sana olmuyordur, sen safi mantık bir insansın.
Yeni baston almışsınız.
Evet. Baktım benden kimse korkmuyor. Yanıma bir yılan alayım dedim.
Niye geldiniz? Ne istiyorsunuz?
Vahap. Rahmetli oldu. Onu bilmek istersin diye.
Nasıl ya? Nasıl öldü adam? Neden öldü? Bir anda.
Yok yok ya, öyle şey, lafın gelişi yine. Yani bir şey olduğu yok. Gitti. Hastaneden gitti. Her şey normale döndü. Dönecek. İnşallah.
Bizim halimiz normal değil. Acayip.
Ne olsun, uyar bana. Severim acayip.
Ne demeye çalışıyorsunuz? Lafın gelişi değil. Gerçekten ne demeye çalışıyorsunuz?
Hastaneye geri dönmeni istiyorum.
Niye?
Gerilme. Kasma. Bak sen kasıyorsun, ben de kasıyorum. Sonra karşılıklı kasım kasım kasılıyoruz.
Açmayacak mısınız? Önemli bir şeyse.
Bu daha önemli.
Niye istiyorsunuz geri gelmemi?
Çünkü iyi bir doktorsun.
Yalnızca bu kadar mı?
Evet. Yetmez mi?
Yetmez.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.